Milliyet nokta com nokta tr'den herkese merhabalar. Avukat Gizem Gonce ile beraberiz. Hoş geldin Gizem.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
Çok teşekkür ederim, iyiyim, siz?
Teşekkürler, iyiyiz biz de. Ee, geçtiğimiz videoda biraz e, arabuluculuk yasasından ve kiracıların gözünden bakmıştık.
Evet.
Bugün biraz da ev sahibinin haklarından bahsetmek istiyoruz.
Evet.
Ee, yine çok fazla sorumuz var çünkü. Ee, dilersen hemen başlayalım.
Tabii ki.
Ee, şimdi şununla başlayacağım aslında. Şimdi ben bir e, ev sahibiyim. Ev satın aldım.
Hı hı.
Ama içerisinde kiracı var bu evin.
Evet.
E, kiracıyı nasıl çıkarabilirim?
Güzel.
Çıkarmak istiyorum. Burada nasıl bir yol izlemem gerekiyor?
Aslında en kolay olan yöntem bu. Yani tahliye davası açmaya gerek kalmadan siz yeni bir ev satın aldınız ve bu evi satın alırken orada kiracının olduğunu da biliyorsunuz. Eee, bu bir problem değil. Sadece şuna dikkat etmek gerekiyor. Eee, bu kiracıyla o kira sözleşmesi ne zaman bitiyor? Yani eğer, eee, bitiş tarihine yakın bir şekilde o evi aldıysanız çok daha kolay olacaktır o süreç. Eee, ama o da sorun değil. Sonuçta siz evin yeni maliki olarak, eee, aldığınız günden itibaren, eee, çok zaman kaybetmeden hemen, eee, yeni kiracı, yani kiracıya ben bu evi aldım ve altı ay içerisinde bu evde oturma niyetiniz tabii ki varsa, eğer bir niyetiniz yoksa, kiracının da oturması noktasında bir probleminiz de yoksa oturabilir. Ama tabii ki o noktada da ben bu evi aldım, yeni kira bedeli bu şekildedir ve kira bedelini artık I B A N numarası budur ve buraya yatır demeniz gerekiyor. Ama bu noktayı geçerek eğer o eve oturma planınız varsa, yerleşme planınız varsa, e, bu kiracıya ihtarname göndererek çok zaman kaybetmeden, e, ben artık bu evin yeni malikiyim, tapu kaydımda, e, ekte göründüğü gibidir, noter kanalıyla, e, altı ay içerisinde bu evi, e, tahliye etmenizi rica ediyorum şeklinde bir beyan göndermeniz gerekiyor, ihtar göndermeniz gerekiyor. Zaten Türk Borçlar Kanunu'nda şöyle söyler, kiracı eğer, e, yeni bir malik olan, e, ev sahibinden ihtarname aldıktan sonra altı ay içerisinde o evi tahliye etmelidir der. Yani bu çok açık bir hüküm. Bu davalarda kiracı eğer evden çıkmıyorsa yeni malik dava açarak, tabii şu an dava da açamıyor, öncesinde, e, mutlaka arabuluculuğa başvurması gerekiyor. Ama arabuluculuk sürecinde de anlaşması en makul olan zaten noktası. Dava açıldığında da yine ev sahibi, yeni ev malik o davayı mutlaka tahliye ile kazanacaktır. Ve kiracıya burada hem dava masraflarının ödenmesi süreci hem de avukatlık masraflarının ödenmesi süreci çıkacağı için biraz daha maliyetli bir süreç olacaktır kendisi için.
Peki e, şimdi ilk ihtarı çektim. altı ay süre içerisinde çıkması lazım dedin.
Evet. Evet.
altı ayda çıkmadı mesela.
O zaman aynı sürece başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Yani yine ev sahibinin arabuluculuğa başvurması gerekiyor. Arabuluculuk sürecinde anlaşma sağlanamazsa, e, kiracının, yani, e, evde oturmaya devam eden kiracının, Bu tüm masrafları karşılama yükümlülüğünü de göze alarak ev sahibinin açacağı tahliye davasındaki sonucu beklemesi gerekecek ama bu davalarda kesinlikle kazanma ihtimalinin çok düşük olduğunu söyleyebiliriz. Gerçekten o evi muvazaalı olarak almadıysa. Tabii ki bazen, e, ev sahipleri sadece ev değiştirmek için, kiracıyı evden çıkarmak için de bu yöntemi seçebiliyorlar son dönemde ama bu çok riskli bir yöntem. Yani bir kişiye evinizi satıyorsunuz ya da satış gösteriyorsunuz. E, bunun da önüne geçmek için e, mutlaka kiracının da aslında kendi yaptığı araştırmalar, burada bir muvaza var mı, bunu tespit etmesi de, e, dava açarak oluyor. O ayrı bir dava yöntemi. Ama kiracılar bu tarz durumlarda evden çıkmaları çok daha iyi olacaktır onlar için.
Peki ev sahibi kiracıyı kontrat süresi bitmeden çıkarabilir mi? Sen de söyledin az evvel.
Evet.
Yani burada bir tabii ki o kontrat çok önemli, ne kadar süre yazdığı oradaki tarih.
Evet.
Ama ben mesela o süreden önce çıkarmak istiyorum.
Evet.
Hangi durumlarda çıkarabilirim kiracıyı?
Yani orada aslında evi gerçekten yani kullanım amacına uygun kullanmıyorsa, o evde, e, örneğin, e, çok usule uygun işlemler yapılmıyorsa, yani o ev böyle bazı evlerde gerçekten kötü cezai müeyyidelere karışmış, uyuşturucu satılan evler olabiliyor ya da günlük kiralanan evler olabiliyor. Bu noktada aslında burada yine ihtarname göndererek ev sahibinin, yani senin yapmış olduğun eylemler, e, bizim kira sözleşmemize uygun değil, ahlak ve adaba da uygun değil şeklinde kira sözleşmesinin bitmesini beklemeden haklı ihtarla evden çıkarma hakkı var kiracıyı. Yani burada aslında çok fazla da kiracıyı koruyor gibi görünse de kanun ev sahiplerini de çok koruyor ve aslında evleri de çok koruyor. Yani eğer ev sahibinin evini kullanım amacının çok dışında yangın çıkmasına sebep olacak bir şekilde kullandıysa bu noktada da ev sahibinin haklı olarak o kiracıyı evden çıkarma hakkı mevcut oluyor. Yani, e, burada önemli olan aslında ev sahibinin o evi verirken kira kontratında ne yazdığı. Kira kontratının detaylıca, yani çok basit olarak hazırlanmaması gerekiyor. Son dönemde biz bunun çok fazla aslında hukuki sorununu yaşadık. Çünkü genelde kırtasiyelerden aldıkları bir kira sözleşmesini doldurarak bu işlemleri yaptıklarında maalesef hiçbir şey de yazılmadığı için kiracılar çok daha haklıymış gibi gözüken bir noktaya geliyorlar. Yani evi boyalı ve her şeye uygun olarak verdiği halde bunu kira kontratına yazmadığında ya da herhangi bir fotoğraf çekmediğinde, teslim ederken video çekmediğinde kendisini kanıtlayamıyor ev sahibi. E burada da yapılacak tek şey e, depozito miktarını iade etmek kalıyor maalesef.
Dediğin gibi aslında burada yani o zaman izleyicilerimiz için bir kez daha hatırlatalım ki çok önemli bir şey.
Kesinlikle.
E, kira kontrat sözleşmesi ve özellikle de evden çıkarken ev sahibinin e, evi nasıl teslim aldığına dair bir e, video kaydı belki çekmesi.
Çok. Evet. Çünkü diğer türlü ev sahibi evi teslim aldı ama ev gerçekten çok kötü bir durumda. Ama öncesiyle sonrasını kıyaslayabileceğimiz bir nokta yok. Örneğin, emm, Mutfak dolapları yıkılmış durumda ya da kapı kolları kullanılamaz hale gelmiş durumdaysa burada ev sahibinin o bedelleri kiracıdan isteme hakkı elbette ki var. E, bunun için ne yapması gerekiyor? Hemen kiranın, e, tabii ki kiralanan yerin hasarının tespit edilmesi için delil tespit davası açması gerekiyor. Bu da çok basit bir dava aslında. Sulh hukuk mahkemesi inceliyor. Hemen bir, e, incelemeye ve keşfe geliniyor ve burada ne kadar bir hasar varsa bilirkişi marifetiyle o dosyadaki hasar, e, tespit ediliyor ve burada kiracıya bu bedel istenebiliniyor. Ama buralara gelmeden önce mutlaka kira kontratında her bir detayın detaylıca aslında, e, ankastre mutfaksa o ankastre mutfağın gerçekten, e, a-, yani ne kadar bir, e, değerde olduğunu, bunları da yazmak gerekiyor. Bakımlarını kimin yaptırdığına kadar yazılması gerekiyor. Hatta deprem sigortasının kimin ödemesi gerektiğine kadar yazılmalı. Şunu da çok fazla tartışıyoruz. Aidat problemleri. Yani aidatı kim ödeyecek? Aidat ya da, e, o evin içerisindeki giderlerden, yani apartmandaki kapıcı giderlerinden kim sorumlu? Bunları da sözleşmede açıkça yazmak gerekiyor. Çünkü genel geçer kurallar her zaman, e, doğabiliyor. Yani hayatın olağan akışında da oluşabiliyor. Örneğin yüzde yirmi beş kira artış sınırının böyle bir durumda olabileceğini biz de aslında hiç öngöremezdik ama böyle bir durumdayız. Ama kira sözleşmesi bakidir. İki taraf da bunu imzaladıkları için ve sözleşme eğer feshedilmeyecekse tabii ki, e, bunun da üzerine yine bir avukat yardımı alarak detaylıca bir sözleşme hazırlamak her iki tarafı da koruyacaktır. Örneğin o sözleşmeye şunu da ekleyebilirler. Eğer siz bu evi satacaksanız bize öncesinde haber vermeniz gerekiyor şeklinde bir hüküm de eklenebilir. Yani bu hem kiracıları korur hem ev sahiplerini korur. Aynı zamanda ev sahipleri tahliye taahhütnamesi de almaları onları çok çok koruyucu bir yöntem.
Ee, bir de hani şöyle bir durum var. Evet, evi e, kötü buldum mesela.
Evet.
Ben öyle teslim etmedim ama kötü buldum. Bir de tersi durumlar var Gizem.
Çok.
Bunun da aslında örneklerini son zamanlarda çok gördük.
Evet.
Ben evi kiralık tuttum ama evi istediğim gibi içini değiştirdim mesela.
İşte.
İşte mutfağını yeniledim, işte salonu genişlettim, odaya kattım vesaire gibi birçok e, bazı değişiklikler yaptım.
O.
Burada benim bir e, ev sahibine e, ödeyebileceğim bir tazminat durumu çıkar mı ya da böyle bir şeye hakkım var mı?
Evet. Evet. İşte orada da sözleşmede eğer dilediği gibi, e, evin içerisinde değişiklik yapma hakkı verdiyse ev sahibi, e, tabii ki bu noktada artık yapılan bedelleri de onaylamış kabul edecek. Ama bu çok çok riskli bir durum. Örneğin evin içerisindeki bir odayı kırıp farklı bir, e, odayla birleştirmek.
Birleştirme.
Burada aslında o evin, e, yapısını da bozduğunuz için belediye anlamında da cezai bir yaptırıma maruz kalabilir ev sahibi. Yani bunların hepsinin yapılması kiracı noktasında evet ben o evi güzelleştirdim, olumlu bir hale getirdim gibi gözükse de gerçekten bunu istiyor muydu mal sahibi? E, böyle davalar da çok oluyor ve mal sahipleri çok daha haklı olarak, e, günün sonunda durumu kazanıyorlar. Çünkü gerçekten hani siz o eve bu kadar yatırım yapmışsınız ama neticede o evde yaptığınız yatırımları çıkarken alabilme gücünüzün olabilmesi için o ev sahibinin de onu kabul etmesi gerekiyor.
Yani kabul etmiyorsa eğer tabii ki, eee, alma ihtimaliniz çok daha düşük olacak ya da o yazışmalarda örneğin mutfak dolapları artık, eee, böceklenmiştir, kötü bir hale gelmiştir ve sağlığı da etkileyecek düzeydedir ve ev sahibi bunu yaptırmak istemiyordur. E, bu noktada sizin gerçekten bir yazışmanız varsa konuşmaktan ziyade tabii ki WhatsApp mesajları ve mailler, eee, önemlidir delil olarak, eee, ve, eee, bu sizin sağlığınızı da etkileyecek düzeydeyse, e, o zaman bu evdeki bu değişikliği yapmanız hukuki olarak mantıklı kabul görür ve oradaki masraflar talep edilebilir. Ama siz çok harika bir mutfağı, ankastre bir mutfağı beğenmediğiniz için Evet, o zaman maalesef bunun da, eee, giderine katlanmak zorunda kalabilirsiniz günün sonunda.
Canım istedi diye değiştirdiysem.
Bunların hepsi aslında karşı tarafın onayıyla da olacak şeyler. Örneğin, eee, mutfakta, keza banyoda da aynı şekilde, eee, banyonun akması, aşağıya su akıtması, komşuyu rahatsız etmesi bunların hepsi aslında o evin değerini azaltan durumlar olduğu için ev sahibinin buna müdahale etmesi gerekir. Müdahale etmiyorsa kiracının yükümlülüğü vardır ve o evi iyi bakmak yükümlülüğü kira sözleşmesiyle kendisine bahşedildiği için kendisi aslında yapmak zorunda ama bunu da elbette kiradan düşmek zorundadır. Eğer düşülmesine de izin vermiyorsa mutlaka kiracı da bu bedeli istemesi için yine dava açma yöntemine gidebilir. Burada da hakkı bakidir.
Peki kirasını düzenli ödeyen kiracıyı çıkarmak istiyorum diyelim ben bir ev sahibi olarak.
Evet, en zor nokta.
Yani evet düzenli ödüyor, günü gününe yatırıyor ama ben sevmiyorum. Aramızda da bir anlaşmazlık oldu varsayalım.
Tamam.
Başka bir kiracı evime almak istiyorum. Bu noktada nasıl bir e, yol izlemem gerek?
Yine, eee, kira sözleşmesi ne zaman bitiyor? O ev sahibi gerçekten tahliye taahhütnamesi almış mı öncesinde? Eğer aldıysa çok çok daha kolay olacaktır. Kira sözleşmesinin bitmesine altı ay kala en az ya da üç ay kala, eee, aranızdaki o husumetin ne olduğunu açıklayıcı bir ihtarname gönderilmesi gerekiyor. Evet, siz kira sözleşmesindeki bedelleri zamanında yatırıyorsunuz ama aramızdaki saygı ilişkisi sona ermişse, yani artık durum, eee, birbirlerine karşı cezai bir boyuta geldiyse, eee, tabii ki burada ev sahibinin haklı olarak o ev kiracıyı da evden çıkarma hakkı var. Ya da kiracının diğer kiracılarla ya da mal sahipleriyle bir husumeti varsa, evi, eee, çok amacına uygun dışında kullanıyorsa yine aynı şekilde var ama bunların hepsinin sözlü olarak değil bir hukuki, eee, boyuta kazanacağını düşünülerek sonrasında ihtarnameyle ve noter kanalıyla yapılması gerekiyor. Ama, eee, ben bu noktada ev sahiplerine şunu öneriyorum. Kiraya verdikten sonra evi, tabii ki kira sözleşmesini detaylıca yazmak gerekiyor. I B A N numarasının, eee, bankaya bilgilerine kadar her şeyi detaylıca ve sonrasında Mutlaka tahliye taahhütnamesi alınması gerekiyor. Ama bu tahliye taahhütnamesini de noterden almak gerekiyor artık. Çünkü tahliye taahhütnamesinin geçerli olup olmadığını çok tartışıyoruz şu an günümüzde. E, bunun da önüne geçmek için e, ancak noter kanalıyla yapılmış olan, gerçekten orada kiracının da bizzat bulunduğu tahliye taahhütnameleri ve iki tane de şahidin olduğu tahliye taahhütnameleri çok daha geçerli kabul ediliyor. E, burada da aslında kiracının da ev sahibinin de sonraki aşamada ben çıkmıyorum deme ihtimali kalmıyor. Ev sahibi de bu noktada kendisini biraz daha garantiye almış oluyor ve çıkartmak istediğinde de dava yoluna gitmesine gerek kalmadan o tahliye taahhütnamesiyle çıkartabiliyor kiracısını.
Peki yine bize gelen sorular arasındaydı. Şimdi bir ev sahibi olarak diyelim ki e, kiracı e, kontrat süresinden önce evden çıkmak istiyor ve çıktı.
Hı hı. Tamam.
Ben burada o kiracıdan bir tazminat talep edebilir miyim?
Elbette. İşte bu da çok karşımıza çıkıyor. Elbette edebilirsiniz. Burada o kontrat süresinde bakiye kalan kısım ne kadarsa, yani sonuçta ben bir ev sahibi olarak oraya bir yıllığına sana kiraya verdim ya da on yıllığına kiraya verdim ve sen dokuzuncu yılda çıkacağını söyledin. E, ben bir yıllık kira bedelimi senden talep etme hakkım var.
Mağdur oldum.
Ve bana mantıklı bir gerekçe de sunmuyorsan şayet, elbette ev sahibinin de burada kiracısından bu bedeli talep etme hakkı doğuyor. Yani bu hep böyle kiracıların hakkıymış gibi aslında istedikleri zaman çıkarlarmış gibi gözükse de o sözleşmeler aslında boşuna yapılan sözleşmeler değil, ev sahiplerini de koruyucu sözleşmeler.
Öyle değil. Burada gene arabulucu devreye giriyor mu?
Eee, aslında burada yine arabuluculuk sürecinde dava açılacağı için, yani tahliye davası değil, alacak davası açılacağı için arabuluculuğa başvurulması tabii ki güzel olur.
Davası.
Yani anlaşma zemini sağlanırsa mükemmel olur ama sağlanamazsa yine dava aşamasına gidilecektir. Sadece şunu belirtebiliriz arabuluculukta, kira bedeli ödenmiyorsa eğer o zaman arabuluculuğa başvurmak zorunda değiliz. O zaman kira bedelinin ödenmemesinden dolayı icra takibi başlatıyoruz. Yani icra takiplerinde arabuluculuk gibi bir süreç getirilmedi çünkü zaten borcu var. Yani orada öde ödememe durumu artık arabulucunun inisiyatifine kalmayacaktır. Orada icra takibi yapabiliriz ama tahliye davası ve e, kira artış davası, kiranın azaltılması davalarında burada artık e, dava açılacağı için ve mahkemenin yoğunluğunun da azaltılması istenildiği için biraz yargı sisteminde mutlaka arabuluculuğa gidilmesi gerekiyor.
Yine çok fazla duyduğumuz bir sözle programı noktalamak istiyorum.
Evet.
Bekara ev vermem. Yani eskiden aslında belki bu daha fazlaydı.
Evet. <chuckles>
Günümüzde daha çok azaldı ama gene de zaman zaman duyuyoruz. E, bu haklı bir gerekçe mi Gizem? Yani öğrenciye ya da bekara ev vermemek, yani hangi durumlarda e, bir ev sahibi buna karar verebilir?
Aslında çok ayrıştırıcı bir gerekçe.
Böyle bir yetkisi var mı?
Aslında hiçbir şekilde böyle bir yetkisi yok. Çünkü bu yani herkesin evlenmesinin zorunlu olmadığı gibi, yani bir evde kimin nasıl yaşayacağını da aslında ev sahibi e, Bildiğiniz gibi yani bunu yorumlayamaz. Ama orada ev sahibinin bekara ev vermem deyişinin altında yatan sebep muhtemelen gelir düzeyinin ve ödeme düzeyinin nasıl olacağıdır. Şimdi son zamanlarda artık kiracılardan şunu da istiyorlar. Yani gelir belgesi, ikametgah, daha önce nerede oturmuş, güvenli bir yerde mi oturmuş, sonra sicil, adli sicil kaydı, bunlar da isteniyor. Bunların hiçbirinin aslında hukuki bir mahiyeti yok. Yani böyle bir bekara ev vermem şeklindeki beyan da aslında tamamen ayrıştırıcı bir beyan olduğu için kabul gören bir noktası da yok. Yani sizin düzenli olarak kira bedelini ödeme yükümlülüğünüzü zaten imza altına aldığınız için bunu devam ettirmekle yükümlüsünüz kiracı olarak. Ev sahibi olarak da kira bedelini alamıyorsanız ihtarname göndererek ya da icra takibi başlatarak, illaki ihtarname gönderilmesine de gerek yok. İcra takibi de bir ihtarname olarak kabul edilir ve bir icra takibi ve bir başka bir sebep varsa, örneğin evi kötü kullanıyorsa bir ihtarnamede iki haklı ihtar sayılır ve tahliye davası açabilir ev sahibi. O yüzden hani ev sahiplerinin bekara ev vermem deyişleri onlar için aslında daha aleyhe bir durum oluyor. Bu yazışmaların hepsi de hakaret olarak kabul ediliyor. Kişilik haklarına saldırı olarak kabul ediliyor mahkemeler ve Yargıtay tarafından ve çok da hoş bir durumla karşılaşmıyoruz.
Bir de şunu sormak istiyorum Gizem. Ev sahibinin kefil isteme hakkı var mı böyle bir durumda kiracıdan?
Aslında kefil tamamen kendisini biraz korumaya yönelik bir konu. Yani isteyebilir, üç tane kefil istiyorum, dört tane kefil istiyorum diyebilir ya da hiç istemiyorum da diyebilir. Ama yarın öbür gün o ev sahibi e, kiracısından kirasını alamazsa ya da evde yapmış olduğu e, hasarları giderilecek bedeli alamazsa kefillere gitme hakkı olduğu için kendisini de güvence altına alıyor. Yani tıpkı senette olduğu gibi e, kira sözleşmelerinde de mutlaka kefil yazıyoruz. Çünkü kefil yazmanın sebebi zaten e, ben e, kiracıya çok fazla güvenmiyorum. Yarın öbür gün e, parası da yoksa, yani e, bir geliri de yoksa, düzenli bir maaşı da yoksa en azından üzerine mal olan bir kefilin olması daha çok aranıyor. Yani bir gayrimenkulü bir aracı olan kefilin olması aranıyor ki yarın öbür gün karşılama olmazsa kira bedellerinde ben o kefile icra takibi başlatabileyim. Siz eğer bir kira sözleşmesine kefil oluyorsanız oradaki doğacak uyuşmazlıkların da ödenmesine kefil olduğunuzu unutmamanız gerekiyor. Yani mutlaka size günün sonunda o kiracı o bedel ödemediğinde gidiliyor ve siz buna itiraz edemiyorsunuz. O yüzden kefil olurken çok iyi düşünülmesi gerekiyor ama kiracıların e, tabii ki çok fazla belki e, önemsedikleri bir konu değil. Hatta belki kendi işlerini rahatlattıkları bir konu ama ev sahipleri bunda hukuki bir zorunluluk yok. Yani kira sözleşmesinde kefil olmak zorunda değil ama istiyorlar mı? Elbet tabii istiyorlar. Artık taahhütname de istiyorlar. Yani e, tahliye taahhütnamesini de o an istiyorlar. Bunun da hukuki bir geçerliliği yok. O an çünkü verildiğinde sanki bunu zorla imzalatılmış gibi kabul ettiği için e, Yargıtay Bir süre sonra aslında bu kira kontratının yapılmasından bir süre sonra mutlaka tahliye taahhütnamesi imzalanmalı diyor. Yani aynı şeyi karşımıza çıkıyor. Tahliye taahhütnamesi de, kefil de, diğer e, istenilen tüm e, aslında anormal kabul ettiğimiz ama ev sahibinin kendisini koruma altına aldığı belgeler sözleşmeye yazılırsa eğer, yani derlerse ki ben kefil gerçekten getirmek istiyorum, hatta birden fazla kefil getiriyorum ama buna da beyanım vardır. Kiracı olarak da bu anormal karşılanmıyorsa dokuz tane de on tane de kefil getirilebilir. Burada tamamen kira sözleşmesinin yıllık kira bedelinin ne kadar olduğuyla da biraz aslında orantılı olarak farklı olabiliyor. Bazen çok yüksek kiralar oluyor ve ev sahibi o kirayı verirken diyor ki yani bunu karşılayabilecek gücün olmadığı için ben daha fazla maliyetin yükseleceğini de düşünüyorum ve o yüzden sana birden fazla kefil getirmeni istiyorum da diyebiliyor ama bu bir zorunluluk şart değildir.
Bu kefil şeyinde de sayısında da bir sınırlama yok yani.
Hayır, o tamamen sözleşmeyi yaparken tarafların kendi aralarında yapmış olduğu bir durum. Senette de bir sınırlama yok. Yani kanun bize iki tane bir tane kefil getireceksin demiyor. Ama şöyle bir durum var. Tahliye taahhütnamesinde iki tane şahit getireceksin deniyor. Mesela bu bir şekil şartıdır. Ama kefilde böyle bir durum yok. O yüzden de aslında burada ev sahibini de biraz koruyor. Yani istediğin kadar sen de sözleşmeyi evine verirken sen de kendini güvence altına al diyor. Yani sonrasında ben kiracıyı çıkartamıyorum ya da kiracıdan paramı alamıyorum dediğinde e, verirken kefili ona göre seçseydin diyor, kiracıyı seçemediysen. Yani bunları da aslında göz ardı etmemek gerekiyor. Ya da e, kefil istenirken mesela ev sahibinin şunu da isteme hakkı var kendince. Yani senin üzerine kayıtlı bir mal varlığı var mı? E, sen buna kefil oluyorsun ama gerçekten bunu karşılayabilecek bir durumun var mı diye sorma hakkı da var. Çünkü e, kefil olmanın hukuki boyutu çok daha farklı. E, Bunları da ne kadar olduğuna bakılmaksızın tabii ki kendi evini verirken güven de meselesi önemli. E, Bunu da araştırması gerekiyor.
Gizem, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok fazla konuşacak şey var.
Evet.
Yeniden görüşmek dileğiyle.
İnşallah. Elbette. Teşekkürler.
Teşekkürler bizi izlediğiniz için. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.